Merhaba arkadaşlar. Bugün hareketli bir form yapmayı göstereceğim size. Bunun için bir tane masaüstümüze klasör oluşturuyoruz. İsmini de hareketli form diyelim. Şimdi Visual Studio'muzu açtık. Buradan yeni bir proje açıyoruz. Hemen klasörümüzü seçelim. Projemizin ismini de hareketli form diyelim. Şimdi gelsin. Şimdi hareketli form demekle niye kastediyorum? Şimdi bakın, ben şurada videom çekilirken şöyle bir resim var. Aslında bu da bir form. Şurada görebilirsiniz. Ama dikkat ederseniz herhangi bir yerinden tuttuğumda sürükleyebiliyorum. Yani hareket ettirebiliyorum. Ama normal standart bir projede sadece şu toolbar kısmından, kenarlarından anca bir formu hareket ettirebiliriz. Yani ortasından tuttuğumuzda herhangi bir şekilde hareket ettiremeyiz. Mesela örnek olarak bu formumuzun frame border style'ını none yaptığımızda, programımızı çalıştırdığımızda görüldüğü gibi toolbar'ı gitti ve hiçbir şekilde hareket ettiremiyoruz. Bunu nasıl yapacağımızı göstereceğim. Bunun için ilk önce bir tane resim koyalım. Resim koyarsak daha mantıklı olacak. Bunun için formumuz bu şekilde kalsın. Border style'ı. Hemen background'ına koyalım resmimizi. Daha kolay olur. Hemen şurada image atalım. Ben bir tane bir resim ayarlamıştım. Şu kar resmi. Bunu da programımıza import ediyorum. Yani artık exe'sinin içine dahil olmuş olacak. Çalışırken ekstra bu resmin location'ı falan aramayacak. Şöyle bir resim yaptım. Bunu koyalım. Bunun da background image layout'unu, yani durma noktasını da stretch yapalım. Bütün formumuzun boyutunu kaplasın istersek, yani küçülsek bile sonuçta resimde formla beraber hareket edeceği için istediğimiz gibi küçülte, büyüte, küçülte ya da büyütebiliriz. Şimdi bizim amacımız nedir? Bu formu hareket ettirmek. Şimdi bunun toolbar kısmı olmadığı için, yani küçültme, büyütme ya da kapat kısmı olmadığı için sürükleyemiyoruz. Biz bunu nasıl yapacağız? Şimdi biz bunu 3 tane işlemden geçireceğiz. Bir tanesi, bu resmi tutabilmek için click işlemi yapıyoruz. Ama click işleminden daha çok mouse down eventini, olayını kullanacağız.
Mouse'dan, yani mouse'u basılı tutuyoruz. Sonra nedir? Mouse'umuzu sürükleyeceğiz ve form hareket edecek. Bu da tabii ki mouse'un move hareketindedir. En sonunda elimizi mouse'dan çektiğimizde mouse up olayı devreye girecek. Yani toplam 3 tane olay devreye girecek. Bunun için formumuzun property penceresinin yanında sarı şimşek işareti vardı. Zaten events yazıyor şu anda. Events'e girdiğimizde <clears throat> normalde default event'i load'dır. Ama biz load event'ini değil de ilk başta down event'ini yapacağız. Down event'ine yaptığımız, yani mouse'u formumuza basılı tuttuğumuz ana gelecek. Şimdi neler yapacağız? Bize neler lazım? Şimdi az çok C Sharp'ı bilirseniz location kısımları new point ile verilir. New point'in de genelde X ve Y koordinatları olur. Formumuzun ana ekranın durduğu nokta, uzaklığı, hareket ettiği location kısımları falan. Bunun için ilk başta biz bunları int değerini alacağımız için globalde tanımlayabiliriz ya da direkt mouse'dan içine tanımlayabiliriz ama globalde olursa başka yerde işimize yararsa onları da kullanabiliriz. İlk başta bir x noktası değeri tanımlayalım. Bunları biraz sonra kullanacağız. Bir de tabii ki y noktası değeri olacak. Bunları kullanacağımız bir de point noktası hazırlayalım ki direkt global düzeyde olduğu için hem mouse'un down olayında hem de mouse'un move olayını kullanabiliriz. Buna da mouse durumu diyelim. Burada herhangi isimler, herkes istediği ismi verebilir. En sonunda da yine program içinde kullanacağımız bir tane bool değeri yapıyoruz. Yani true false olayı için bir değer değişkeni yapalım. Bunun ismini de mouse basıldı mı olsun. Hatta buna false yapalım. Yani standart değeri false olsun. Mouse down yapıldığı zaman true yapacağız. Şimdi amacımız nedir? Mouse'u down yaptığımızda ama sol tuşla yaptığımızda, hani sonuçta mouse'un bütün tuşlarını kabul eder. İşte orta tuşunu, sağ tuşunu, sol tuşunu. Bizim sol tuşla basılı olduğumuzu belirtmemiz lazım. Bunun için bir if koşulu koyalım. Bize buraya gönderen mouse'un hangi tuşla basılı gönderen nokta E'dir. Mouse Event Args'ın E property'sidir. Bunu da E nokta buton diyelim. Yani eğer E nokta buton, yani basılı olan tuş mouse buton nokta left ise, yani eğer sol tuşta basılmışsa, tabii bunu buraya değil, bunu buraya yazacağız. Koşulumuza yazacağız. E nokta buton eşit eşit mouse buttons nokta left ise Yani eğer sol tuşla basılmışsa ne olacak? X noktasına eksi e nokta x eksi System Information sınıfında, bu statik bir sınıftır. System Information sınıfından bu Information sınıfı çok fazla içinde metot vardır ve metotların çoğu da ayarlamak değil de sadece get metotları vardır. Şurada dikkat ederseniz get the active window tracking delay diyor. Sadece olan değerleri almak. Yani buradan işte bilgisayarımızın ismini, özelliklerini, işte eğer notebooksa notebook'un pil durumunu, her türlü şey öğrenebiliriz. İşte formumuzla alakalı boyutlarını, şunları bunları çok fazla şey var. Biz buradan şu anda frame border size'ını alacağız. Bu frame border size'da formumuzun border kenarlarının şu anda bizim x genişlik olduğu için bu kısımda width noktasını alacağız. Sonra bir de bunun y noktasını ayarlamak lazım. Yine eksi e nokta y. Bu sefer de ilk başta System Information Caption Height'ını alacağız. Caption Height. Bu da standart title bar of area of Windows diyor. Yani formumuzun ana ekranda durduğu noktayının yüksekliğini ele geçir diyoruz. Ve bundan da tabii ki deminki yaptığımız gibi System Information Frame Border Size'ın height'ını alacağız. Bunlar aslında sadece bilgi olarak değerlerini alıyoruz. Yani ayarlamak değil de şu andaki mevcut olan değerlerini alıyoruz. Ve bunu da şu yukarıda mouse durum olarak point noktası belirlediğimiz point noktasına veriyoruz. Şimdi biz orada dikkat ederseniz demin new ile kurmamıştık. Sadece ismini belirtmiştik. Şimdi bunu new ile kuruyoruz. Mouse basıldı mı değil yalnız. Mouse durumu eşittir new point, işte x noktası virgül y noktası. Zaten dördüncü özelliğinde overload'unda bunu görüyoruz. Dördüncü özelliğinde y noktasına şimdi geçeceğiz. Bunu zaten belirtmiştik y noktası olarak. Burada da biraz önce yaptığımız şurada bool değeri verdiğimiz mouse basıldı mı olayında sol tuşa basıldığı için de mouse basıldı mı değişkeninde true yapıyoruz.
Şimdi mouse down olayını yaptık. Şimdi mouse down yapılıyken mouse move hareketini aktif hale geçirmemiz lazım. Onun için kodlarımızı mouse move kısmına yapıyoruz. Demin bu bool olarak yaptığımız kısmı şimdi kullanacağız. Şimdi diyeceğiz ki if eğer mouse basıldı mı eşit eşit true'ysa, yani eğer şu anda mouse'un sol tuşla basılı tutuluyorsa hala daha bu olay true'ysa o zaman ne diyeceğiz? Yeni bir tane point noktası belirleyeceğiz. Artık bundan sonrası formumuzu yeni sürükleyeceğimiz nokta. Bu arada işte mouse yeni nokta diyelim. Mouse yeni nokta. Bu da control nokta mouse position. Yani şu andaki formdaki mouse position'ına noktasını direkt bizim mouse yeni noktamıza ayarla diyoruz. Bu mouse yeni noktanın ise bunu ayarladıktan sonra mouse yeni nokta offset, bu bir metot. Bu metodun ikinci overload'unda bizden int dx ve int dy istiyor. Amount to offset x koordinat. İşte bu biraz önce bizim yukarıda aldığımız durumdu. Bu durum neydi? Şurada yaptığımız mouse durumuydu. Şimdi mouse durumunun x noktasını alacağız. Hani yukarıda ayarladığımız şu noktayı alıyoruz. X noktasını alıyoruz. Ve mouse durumunun y noktasını alacağız. En sonunda da this nokta location, buraya sadece location yazabiliriz. Çünkü this bu formu yapıyor ve ana kullandığımız olay da form olduğu için this'i istersek kullanabiliriz. Yani ya da kullanmayabiliriz. Bunun location'da bu da zaten new point istiyor ve yukarıda da biz mouse yeni nokta olarak da point noktası oluşturduğumuz için sadece buraya mouse yeni nokta olarak veriyoruz. Bunu da yaptık. Şimdi sırada işte mouse formumuza basılı tuttuk. Mesela şu olsun. Formumuza basılı tuttuk. Şu an basıyorum mouse'da ve sürüklüyorum. Şimdi ne yapacağız en sonunda? Mouse'u elimizden bırakacağız. Şimdi bunu yapalım. Yine formumuzun mouse up olayını, yani mouse'u elimizden çektiğimiz zamanki durumunu yapacağız. Şu mouse up event'i burada. Buna tıklıyoruz. Burada diyoruz ki if koşulunda e nokta buton eşit eşittir mouse buttons nokta left. Zaten biz solla basmıştık. Solla kaldırdığımızda bunu belirtmek için de yapıyoruz ve bizim bool durumunu, yani true false verdiğimiz değişkenimizi de tekrar kaldırdığı zaman true değerinden çıkarıp false yapmamız lazım ki tekrar mouse'u tuşunu bıraktığımız zaman mouse'u oynatırsak yoksa form hareket etmeye devam edecek. Bunu belirtiyoruz. Mouse durumu eşittir false. Şimdi bunu yapmazsak mesela şimdi forma basılı tutuyorum ben şu anda. Sürükledim ve bıraktım şurada. Elimi çektim mouse'tan. Eğer biz bu mouse up olayını eventinde bunu belirtmezsek şayet mouse'u başka bir yere oynattığımızda bu tekrar peşinden gelmeye devam etmeye çalışacaktır. Yalnız tabii mouse durumu değil, mouse basıldı mı olacaktı. Orada bir an yanlışlık yapmışım. Bunu false yeri vereceğiz. En sonunda isterseniz bir de hani bunu ister yapılabilir, ister yapılmayabilir. Mouse double click olayına olsun. Mouse double click olayı da işte iki defa double click yapılsa programdan çıkılsın. Bu da çok basit bir şekilde yine aynı şekilde hangi tuşla if koşulumuzu yazıyoruz. Hangi tuşun basıldığını işte e nokta buton eşit eşit mouse buttons nokta left ise application exit. Şimdi bakın programı çalıştırıyorum. Bir yerinden tutuyorum ve sürüklemeye başlıyorum. Görüldüğü gibi oldu. Eğer isterseniz de bunun böyle şu kısmı opacity'dir. Property kısmından opacity kısmında eğer 40 verirsek saydamlığını azaltmış oluruz. Ve görüldüğü gibi istediğimiz yerde kullanırız. Şu an anlatacaklarım bu kadar. Herkese kolay gelsin.